Bir şehir düşün, gürültüden uzak ama canlı, betonla değil, doğayla nefes alan bir şehir. İnsanların, teknolojinin ve çevrenin bir denge içinde yaşadığı bir yer. Her şehir bir fikirle doğar. Bir kentin planlama süreci yalnızca binaların değil, yaşamın tasarımıdır. Her yol, her park, her meydan, insan aklının doğayla kurduğu hassas bir dengedir. Ta ki bu bir kabusa dönüşünceye kadar. Bir kent sadece beton ve araç trafiği değildir. İnsanların nefes aldığı, birbirine selam verdiği, çocukların geleceğe baktığı bir yaşam alanıdır. Peki bunun için ne yapmalıyız? İşte sana çözüm. Burada öncelik insan, trafik değil, yürüyüş yolları var. Gürültü değil, kuş sesleri var. Her mahalle 10 dakikalık yürüme mesafesinde okula, markete ve parka ulaşır. Her yerde uygulayabileceğiniz bir problem çözüm hikayesi kullanarak. Bu imkansız değil. Problem 1. Her şey uzak. Evler burada, işler orada, market başka bir yerde. Sonuç mu? Uzun işe gidiş gelişler ve ölü mahalleler. Çözüm: 15 dakikalık şehir. Okullar, klinikler, parklar. Dükkanlar gibi günlük ihtiyaçların kısa bir yürüyüş veya bisiklet mesafesinde olduğu karma kullanımlı bloklar planlayın. Köşe dükkanlarına, esnek imar düzenlemelerine ve toplu taşıma yakınında orta katlı konutlara izin verin. Hayat yakınlaşır, sokaklar daha güvenli hale gelir ve zaman size geri döner. Problem 2. Sonsuz trafik sıkışıklığı. Daha fazla şerit demek sadece daha fazla arabaya davet eder. Çözüm: toplu taşıma öncelikli tasarım. Otobüslere kendi şeritlerini verin. Onları sık, güvenilir ve özellikle nakitsiz yapın. Korumalı bisiklet ağları ve geniş kaldırımlar inşa edin. Kaldırım otoparkını ücretlendirin ve akıllıca yönetin. Al sana bir de bonus. Yoğun konut ve ofisleri istasyonların yanına koyun. Dış mahallelere değil. Problem 3. Sıcak, seller ve kirli hava. Çözüm mü? Altyapı olarak doğa. Her 8-10 metrede bir cadde ağacı dikin, gölgelikler ve serinletici çatılar ekleyin. Yağmur bahçeleri, geçirgen kaldırımlar, tutma havuzları, yeşil çatılar ve ferah doğal park alanları. Selleri azaltır, havayı temizler ve yazları yaşanabilir hale getirirsiniz. Problem 4. Konutlar pahalı. Çözüm: daha fazla inşa edin ve akıllıca inşa edin. Yürünebilir alanlarda dublekslere ve küçük dairelere yasal izin verin. Yeni gelişmelerin bir kısmının uygun fiyatlı olmasını zorunlu kılın. İzinleri hızlandırın. Otopark minimumlarını sınırlayın. Problem 5. Kamusal alanlar güvensiz veya sıkıcı hissettiriyor. Çözüm: İnsanlar için sokaklar, yavaş hızlar, yükseltilmiş yaya geçitleri, banklar, ışıklar, temiz tuvaletler ve aktif zemin katlar. Her birkaç blokta bir küçük meydanlar. Pazarlar, sanat ve gece aydınlatması ile canlandırın.
Kadınların ve çocukların kendini güvensiz hissetmeyeceği caddeler ve ferah sokaklar. Bu anlattıklarım imkansız değil. Sadece yapmak iste ve yap. Yaşanılabilir bir şehir. Sadece iyi planlanmış bir yer değil, iyi yaşanmış bir fikir ve mutlu yaşayan insanlar demektir. Burada her adım geleceğe bir umut bırakıyor.